Bölüm 1. Her şeyi değiştiren keşif. Aşk, güven, sadakat. Benim için evlilik bu üç kelimenin etrafında dönerdi. 7 yıllık bir evliliğimiz vardı onunla. Her sabah birlikte uyanmak, pazar kahvaltılarında gülüşmek, akşamları aynı koltukta diz dize oturup film izlemek. Hayatımın merkezindeydi. O, benim ailem olmuştu. Güvendiğim, sevdiğim, koruduğum tek kişiydi. Ama o gün bir şey oldu. Ve hayatım bir daha asla eskisi gibi olmadı. Aslında çok basit bir şeydi. O, iş toplantısına aceleyle çıkarken, bilgisayarında bir dosya açmamı rica etti. "Hazırladığım sunumu kontrol eder misin?" dedi. "Elbette," dedim. Ne zaman yardım istese koşardım. Ama o bilgisayarı açtığımda, ekranda hala açık olan bir pencere vardı. Bir banka sayfası. Ama tanımadığım bir banka. Ne bizim ortak hesabımız, ne de geçmişte duyduğum bir isim. Ve en önemlisi, hesap onun adına açılmıştı. Gizli bir hesap. İlk başta yanlış anladığımı düşündüm. Belki eski bir hesap, belki ailesinden kalma bir şey. Ama tıklamaya devam ettikçe kalbim sanki kaburgalarımın arasından kaçmak istiyordu. Hesap aktifti. Düzenli olarak para yatırılıyordu. Ve rakamlar, öyle küçük meblağlar değildi. 10 bin, 20 bin, bazen 30 bin Türk lirası. Her ay. Ve bu durum yaklaşık 2 yıldır devam ediyordu. Ellerim titriyordu. Ne düşüneceğimi bilmiyordum. Kafamda binlerce senaryo dolaşıyordu. Belki bu bir sürprizdi. Belki gizlice bana bir şey hazırlıyordu. Belki ben aptalca kuruyordum. Ama sonra, detaylara inmeye başladım. Transfer açıklamaları gizliydi. Ne açıklama ne not, sadece para. Ve bu hesaptan hiç harcama yapılmamıştı. Sadece birikir gibiydi. O gece, yanımda uyuyordu. Yüzünde huzurlu bir ifadeyle. Ben ise sabaha kadar gözlerimi tavana diktim. İçimde bir düğüm vardı. Sanki boğazımda büyüyen ama yutamadığım bir sır gibi. Sabah kalktığında hiçbir şey belli etmedim. Gülümsedim. Kahvemi yaptım. Alışkanlıklarımın arkasına saklandım. Ama içimden bir ses bağırıyordu. Bir şeyler gizleniyor senden. O gün, işe gitmeden önce otoparkta durup uzun uzun düşündüm. Bu kadar yıldır aynı yastığa baş koyduğum kadını aslında ne kadar tanıyordum? Bana her şeyini anlatan kadın, bana gerçekten her şeyini anlatmış mıydı? Kendime ilk kez şunu sordum. Gerçekten bu evliliği biliyor muyum? Yoksa sadece görmek istediklerimi mi gördüm bunca yıl? Bir evlilikte en acı şey ihanetten önce gelir. Şüphe. Ve o gün, kalbime ilk kez şüphenin tohumu düştü. Sessizdi. Küçüktü. Ama zamanla içimi saracak bir zehre dönüşeceğini o an hissetmiştim. Bilgisayarın başına oturdum, tekrar o sayfaya girdim. Kendi kimliğimi kullanarak erişim sağlayamayacağımı biliyordum. Ama küçük bir hileyle sisteme sızdım. Ve orada gördüklerim, hayatımın en karanlık günlerinin başlangıcıydı. Bölüm 2, Paranın Sahibi. İlk bölümde keşfettiğim gizli hesap, benim için sadece bir kapı açmıştı. O kapının ardında ne olduğunu bilmeden adım atmıştım.
Ve bu adım, hayatımı alt üst edecek gerçeklerle yüzleşmemi sağlayacaktı. O hesapta biriken paralar kimden geliyordu? Neden, ne amaçla oraya konuluyordu? İşte bütün o soruların cevabını aramaya başladım. Hesabın sahibinin adı oradaydı. Eduardo M. Pereira. O ismi gördüğüm anda bir şeyler kıpırdadı içimde. Tanıyor muydum? Yoksa sadece bir banka müşterisi miydi? İnternete baktım. Sosyal medyada aradım. Hatta eski telefon rehberime bile baktım. O adamı tanıyordum. Üstelik çok iyi tanıyordum. Eduardo, onun üniversiteden eski bir arkadaşıydı. Zamanında birlikte çok vakit geçirmişler. Gözümün önünde yıllarca saklanan bir sır gibiydi. Onun hakkında hiçbir şey söylememişti bana. Eskide kaldı demişti hep. Artık hayatımda yok diye inandırmaya çalışmıştı. Ama banka hesabındaki paralar bunu yalanlıyordu. Sonra daha fazlasını keşfettim. İnternette eski fotoğraflarını buldum. Eduardo ve onun birlikte çekilmiş mutlu görünümleri. Tatil fotoğrafları, partiler, kutlamalar. Hepsi vardı. Ama işin en acısı, bu adamın sadece bir eski arkadaş olmadığını anlamamdı. O adam, onu yıllardır destekleyen, hediyeler alan, hatta onunla birlikte gizlice seyahat eden biriydi. Peki ya benim? Onun ne hissettiğini bile bilmiyordum artık. Gözlerimin içine bakıp yalanlar mı söylüyordu? Bu kadar yılın ardından her şeyin yalan olduğunu mu? Gizli hesapta paralar duruyor. Ama hesaplar gibi bizim ilişkimiz de aniden soğumuştu. Banka hesap özetlerindeki para hareketlerine baktım. Düzenli yatırımlar, belirli tarihler, bazı büyük miktarlar. Bu paraların hiçbiri çalıştığı yerden alınacak maaşlarla açıklanacak gibi değildi. Her biri Eduardo'dan geliyordu. Ve garip olan, o paraların hesabından hiç harcanmamasıydı. Sanki orada birikmesi isteniyordu. Neden? Bunu bilmiyordum. Ama onun için giderek daha karanlık bir sır olduğunu hissediyordum. O gece uyuyamadım. Zihnimde sürekli aynı görüntüler dönüyordu. O mutlu gülüşü, beraber oldukları o anlar, evet dediğimiz 7 yıl. Ve ardından, gizli banka hesabı, o adamın adı. O adamın hayatımıza ne kadar sızdığını düşünürken, çaresizce onunla ilgili daha fazla bilgi topladım. Eğitiminden, işinden, yaşadığı yerden tutun da ilişki durumuna kadar her şeyi araştırdım. Eduardo, sosyal çevresinde itibarlı biri olarak görünüyordu. Boşanmıştı, dedi. Hayatında yeni biri vardı. Ama onun yanında, benim karımın varlığı, bir sır gibi saklanıyordu. İçimde büyüyen öfke, yerini tarifsiz bir acıya bırakıyordu. Yine de bir cevap gerekiyordu. Bu paralar neden oradaydı? Bu adamın ona verdiği hediyelerden çok daha fazlası mı vardı? Bir yandan onu anlamaya çalışırken, diğer yandan da kendime acıyordum. Çünkü gerçekler, hayal ettiğimden çok daha ağırdı. O paranın sahibi, benim hayatımı altüst eden adamdı. Ve ben, o adamla yüzleşmek zorundaydım.
Bölüm 3, Nihai Yüzleşme. Her şeyin başladığı o gece, hayatımın dönüm noktası olacaktı. Banka hesabındaki gizli paralar, Eduardo'nun varlığı, yıllardır saklanan sırlar. Hepsi önümdeydi artık. Ve ne olursa olsun, gerçeği öğrenmek zorundaydım. O akşam eve döndüğümde, içimde fırtınalar kopuyordu. Kalbim sanki göğsümde deli gibi atıyordu. Ellerim titriyordu. Ama gözlerimde kararlılık vardı. Bu acı gerçekle yüzleşmeye, sonuna kadar gitmeye hazırdım. Kapıyı açtım ve onu salonda buldum. Kitap okuyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi, o sakin haliyle. Yavaşça yanına oturdum. Konuşmamız lazım, dedim. Sesim beklediğimden daha sert çıktı. Bir an durdu, gözlerini kitaptan kaldırdı. Bana baktı ama o gözlerdeki sıcaklık gitmişti. Yerini donuk bir ifade almıştı. Ne oldu, dedi, yorgun bir sesle. Banka hesabını buldum, dedim. Ve o paranın sahibi Eduardo. Yüzü değişti. O an her şey çok netti. Artık saklanacak bir şey yoktu. Bunu nasıl yaptın, dedi, fısıldar gibi. Bilmiyorum. Ama her şey ortada. Sessizlik çöktü aramızda. O gece, yıllardır kalbimizde gizlediğimiz tüm sırlar açığa çıktı. O anlattı, ben dinledim. Eduardo'yla ilişkileri sadece üniversiteden eski bir arkadaşlık değildi. Aralarında uzun süre devam eden gizli bir bağ vardı. İlk başta sadece duygusal bir destek olarak başlamıştı. Ama zamanla duygular değişmiş, bağlılıklar gelişmişti. Ve paralar, onunla olan gizli hayatını sürdürmesi için gönderiliyordu. Beni affetmeni istiyorum, dedi. Seviyorum seni ama bu karmaşık bir şey. O kelimeleri duymak yüreğimi parçaladı. Yıllardır inandığım sadakat, güven, sevgi hepsi sarsılmıştı. Ama en çok acıtan, kendimi aldattığımı fark etmekti. Onun gerçeğini görememek, gözlerimi kapatmak. O gece, saatlerce konuştuk. Ağladık, kırıldık ve yıkıldık. Sonunda karar verdik. İlişkimiz ya tamamen bitecek ya da tamamen yeni bir yola girecekti. Ertesi gün, kendimize zaman verdik. Duygularımızı toparlamak, ne istediğimizi düşünmek için. Ama benim için bu son değildi. Bu, yeni bir başlangıçtı. Çünkü gerçekler ne kadar acı olursa olsun, onları yüzleşmek zorundaydık. Ve ben, her ne olursa olsun, hayatımda neyin doğru olduğunu bulmaya kararlıydım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece yeni ve sürükleyici hikayelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca, şu anda ekranda çıkan başka bir videom daha var. Onu da mutlaka izleyin. Orada sizi başka sürprizler ve gerçeklerle dolu hikayeler bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.